Bak mesela Seymen'i aldık değil mi? Hatırladım şimdi. Seymen'i aldık. Çok çok iyi bir paraya aldık ve kiraladık galiba. Yo, sattık mı? Ben anlamadım ya. Bir dakika. Abi satmışız biz Seymen'i. Aa, nasıl yapmışız lan bu hata? Burada gösteriyor bizde. Bayern'le sözleşmesi var. Ha, ilgilenmişiz ama bir dakika anlamadım ya. Burada bir problem var ya. Ben Stuttgart'tan kiralamışım. Stuttgart'a geri dönmüş ve Bayer Leverkusen 53 milyon euroya almış mı şu an? Öyle gözüküyor bu arada. Evet, almış şu anda Bayer Leverkusen'in oyuncusu. 64 milyona serbest kalır maddesi var. 2027'de. Yani ben bunu almak istersem zaten bana gelmiyor da neden burada gösterdiğini çok çözemedim. Gerçekten profiliyle göz dolduran ve katıldığı ilk haftadan antrenmanlarda büyük çıkış yakalayan bir futbolcu olarak gözüme çok çarptı açıkçası. Medya gözünde geleceği parlak, çift ayağını kullanabilen, biraz boy dezavantajı olan, eksileri de bulunan bir futbolcu ama olabildiğince etinden suyundan faydalanmaya çalışacağız. Direkt olarak A takıma çıkışını sağladım.
Parayı bulduk kardeş.
Birçok karşılaşmada da kendisine forma vermeyi düşünüyorum. Aslında bunu yapmak çok doğru bir strateji değil. Onun da altını çizelim. Herkese yeniden merhabalar. Palermo kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. En son Hellas Verona, Celtic, Fiorentina karşılaşmalarını yapmıştık. Frosinone'yi kesmiştik. Bugün Frosinone ile başlayacağız. Sassuolo, Standard Liège ve Cagliari ile maç yapabilir miyiz bilmiyorum. Biraz rahatsızım. Bir kırgınlık var üzerimde. Onun dışında pek bir problemim yok. Ama dediğim gibi rahatsızlık dolayısıyla biraz halsizlik var. Elimden gelen tüm enerjiyi yansıtarak güzel bir videoyu sizlerle buluşturma hedefim var. Ama bakalım olacak mı? Bazen böyle hani kalkarsınız da böyle ulan bugün ne kadar halsizim, öyle hissediyorum falan dersiniz ya, benim de başıma o geldi bugün. Çok böyle çalışmaya hevesimin olmadığı, çok bir şey yapmaya hevesimin olmadığı bir gündeyiz açıkçası. Takımımız hazır. İlk karşılaşmaya doğru ilerleyeceğiz. Hemen maça doğru gidelim. Bakalım bu karşılaşmada başımıza neler gelecek. Kendi evimizde de kazanalım bir zahmet ya. Bunu ifade ettik oyuncularımıza. Şöyle sahaya doğru gelelim. Bu arada kamerada işte logonun, sosyal medya bannerlarının şeylerini falan biraz düzeltmeye çalıştım. Duruş yerlerini. Onun dışında işte altyazıyı oturtmaya çalışacağız. Şu spiker yazılarını falan gizleyemiyorum. Öyle bir ayarın olmadığını gözlemledim tercihler kısmında. Orayı nasıl çözeriz ben de bilmiyorum ama uğraşmak lazım. Hop, ilk golü de biz yedik ha. Başlar başlamaz golü yedik vallahi. Daha bir dakika olmadı maç başlayalı ya. Sağlık olsun. Şöyle geniş alana döneceğim hemen. Evet, kendi evimizde geniş alanda oynuyoruz. Yani bu da oyuncuların biraz alışıla gelmiş oyun tarzını yansıtıyor olabilir. Offside yoksa eğer karşılığı hemen verdik. Gayet güzel gol geçerli sayıldı. Başarabilirsiniz beyler diyelim. Hücum ağırlıklı da çıkmışız. Yani onu biraz dengeliye çekebiliriz veya pozitif futbol anlayışını tekrardan benimseyebiliriz.
Kötü bir pas hatası. McGree aman diyeyim abi. Macaroni sağ kanadı kullanmak istedik ama yine pasta hata yaptık. Rakip takımın oyuncuları da hiç fena değil. Lund'la kazandık. Hadi abi. Gaetano Perret müthiş bir bitiricilik örneği gerçekten. Yani sağ ayağıyla sol köşeye bence daha dar olan bir açıya vuruşunu gerçekleştirdi. 2-1 öne geçtik. Süpersiniz çocuklar diyelim. Demek ki biz Palermo'da dar alan düşüncesinden bir an önce vazgeçmeliyiz. Çünkü bu işi beceremiyorlar. Daha çok geniş alanda oynamaya meylediyorlar. Bu birkaç sebepten dolayı gerçekleşiyor olabilir. İlk aklıma gelen sebep bu sezon boyunca sürekli olarak geniş alanda oynamış olabiliriz. Bunu geçmiş bölümlere bakmadan, izlemeden şu an için hatırlamam pek mümkün değil. Ben anlatırken 3. golde geldi. Eğer VAR'dan gelecek inceleme golü geçerli sayacaksa maalesef saymadı. Bir diğer sebep oyuncuların zihinsel kapasitesi buna izin vermiyor olabilir. Biliyorsunuz taktik ekranında ayarladığımız her şey aslında oyuncuların kapasiteleriyle de doğru orantılı. Yani onların yapıp yapamayacağına da karar vermek için ne yapıyoruz? Oyuncu profillerindeki öz niteliklere bakıyoruz. Dolayısıyla aklıma ilk gelen iki sebep bunlar olabilir. Farklı farklı sebepleri de vardır muhakkak. Karşı takımın işte dizilişi, dar alanda mı oynuyor, geniş alanda mı oynuyor, ön alanda mı basıyor? Bunlar tabii ki etkili ama biz oyunu tabii ki de tek düze ezber oynadığımız için şu aşamada bu sebeplere pek fazla bakmıyoruz. Maçın gidişatından memnun olduğumuzu dile getirip ikinci yarıya hemen başlayalım. Süpersiniz çocuklar da diyelim. 3-1 öndeyiz. İlk 50 dakikanın sonuna geldik. 4. gol için baskımız sürüyor. Perret dışarıya çıkardı. Gaetano'dan sert bir şut. O da sezonun 13. golünü attı. Bravo çocuklar. Gerçekten ilk bir dakika içerisinde yediğimiz golün hemen akabinde verilen reaksiyon beni çok çok memnun etti. Rakip zaten kanatlardan eksik oynuyor. Bu bizim sağ ve sol kanadı kullanma noktasındaki avantajlarımızı bir tık daha ön plana atıyor diyebiliriz. Yani adamlar zaten eksik. Eksikliği lehimize kullanıyoruz şu anda. Tabii yapay zeka bu tarz durumlarda biraz zayıf kalabiliyor. Tabii bunda bir de bek oyuncularının çok büyük önemi var. Mesela iki yönlü bek olarak atanan iki oyuncu, Ture birisi, diğeri Markiza gördüğünüz üzere. Ortalama puanlarda çok kötüler. Kalecileri keza çok kötü. Bu arada evet, goy goy yaparken oyuncu değiştirmeyi de ihmal etmememiz gerekiyor. Hemen şöyle hamlelerimizi yapalım. Aurelio'yu alayım kaygısız olmasına rağmen. Segre'yi alalım. Vasic'i alalım. Vidovic yerine de Harvey Vale'i alalım. Bu şekilde değişikliklerimizi kullanalım. Uzatmalarla beraber 10 dakika kadar sahada kalacaklar. Velhasıl Frosinone'nin Taktiğinden biraz bahsediyorduk. Çok tutmadı taktik planları. İstatistiklerde zaten ortada. İnanılmaz oynadıklarını ve rakibi perişan ettiklerini söyleyerek oyuncularımıza önümüzdeki maçlara bakmaya devam ediyoruz. Evet, güzel bir galibiyet, güzel bir 3 puan. Ferit 3 gol atarak, hat-trick yaparak takımına büyük katkı sağladı bugün. Asistan menajerler o kısa sorulara cevap vermiyor mu abi? Ben onları ayarladım mı? Aslında bende değil ama yine de basın mensupları soru sormaktan imtina etmiyorlar. Şimdi burada bir milli aramız var anladığım kadarıyla. Bir bakalım. Normalde çok sürmez aslında videoda ama hani olabildiğince zamandan tasarruf ederek şöyle ikisi üçü gibi tekrar sizlerle buluşalım ve Sassuolo için yapacaklarımızı konuşmaya devam edelim. Ben de biraz es alayım, çay alayım. Hemen dönüyoruz. Evet, yeniden birlikteyiz. Sassuolo karşılaşmasının oynanacağı güne geldik. Altyapıdan çok güzel bir new gen duyuruldu. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. İsmini Doğukan İncesu koyduk. Daha önceden biliyorsunuz bahsetmiştim. Kanal üyelerini artık olabildiğince oyunlardaki karakterlere veya ne bileyim Cities Skylines gibi bir oyunda mahalleye falan vereceğimden bahsetmiştim. Dolayısıyla kanalın en fazla aydır üye olan ismini tespit ettim. Doğukan'a buradan kanala olan destekleri için çok ama çok teşekkür ediyorum. Altyapıdan yeni oyuncularımız çıktı. Onların çok kısa bir tanıtımını yapacağız sizlerle beraber. Neredeydiler? Genç oyuncu adayları. Şimdi oyuncularımız bunlar. En göze çarpan isim Doğukan oldu. Aslında İtalyanca bir ismi vardı futbolcunun ama işte dediğim gibi formata uygun hale getirdik. Gerçekten profiliyle göz dolduran ve katıldığı ilk haftadan antrenmanlarda büyük çıkış yakalayan bir futbolcu olarak gözüme çok çarptı açıkçası. Medya gözünde geleceği parlak, çift ayağını kullanabilen, biraz boy dezavantajı olan, eksileri de bulunan bir futbolcu ama olabildiğince etinden suyundan faydalanmaya çalışacağız. Direkt olarak A takıma çıkışını sağladım. Birçok karşılaşmada da kendisine forma vermeyi düşünüyorum. Aslında bunu yapmak çok doğru bir strateji değil. Onun da altını çizelim. Normalde genç oyuncuları ne kadar çok iyi profili olursa olsun 18 yaşına kadar altyapıda oynatmak çok daha mantıklı. Hiç olmadı şöyle bir yol izleyebilirsiniz. 17 yaşına kadar altyapıda çalışır. Altyapı takımlarıyla futbol maçlarına çıkar. 17'den 18'e kadar iyi bir antrenman tesisi bulunan herhangi bir kulübe ilk 11 oynatma garantisiyle kiralanır. Dönüşte de artık sizin takımınızda forma bulmak için hazır bir futbolcu elinizde olur. Normalde bunun raconu budur ama biz bugün biraz bu tabuları yıkarak Doğukan'ı direkt olarak takıma adapte etmeye çalışacağız. Görseli ben kendim ekledim. Normalde diğer üyeler için de bunları yapacaktım. Ben Doğukan'dan başladım. Bir sonraki fırsatta da diğer arkadaşımızla devam edeceğiz. Peki şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Tabii Doğukan bugün altyapı karşılaşmasına çıktığı için bu karşılaşmada çok fazla forma şansı bulamayacak. Sakat oyuncularımız da var. Yok değil. Şöyle onları bir ayıralım. Sassuolo deplasmanına çıkacağız. Bildiğimiz kadro, bildiğimiz sistem ile oynayacağız. Elimizden geldiğince 3 puan alarak buradan dönmek istiyoruz. Bu sebeple futbolcularımıza diyoruz ki arkadaşlar bu maçın önemi çok büyük. Özellikle üst sıralarda yerini almak isteyen bir Palermo olarak bu karşılaşmayı net bir şekilde kazanmamız gerekiyor. İlk pozisyon kornerden Vasic topu geri kazandıran isim Vidovic'in kafa vuruşu maalesef kaleyi bulmadı. Taktiğin ismi de çok güzelmiş. 4-3-3 deneme aynen. Muhtemelen şeyde online ligde zannediyorum oluşturmuş olabilirim ya da Palermo'da oluşturup ki hatırlıyorum böyle çift mezzala deniyorduk. Sonradan çift merkez orta sahaya falan dönmüş olabilirim. Tam detaylarıyla hatırlamasam da şu ana kadar iyi bir performans aldığımızı söyleyebiliriz galiba ya. Niye olmasın yani. Gerçi ilk 45 dakika itibariyle çok fazla bir şey yapamadık ama geniş alana geçtiğimizden beri biraz daha istatistik olarak yukarıya seyreden bir grafiğimiz var. Tabii ki de hiç memnun değiliz ilk yarıdaki performanslardan. İkinci yarıda artık gol ya da goller görmek istiyoruz. Oyuncularımız umarım bir gol bulabilirler. Karşılıklı birer sarı kart çıktı karşılaşmada ve nihayet pozisyon izleyeceğiz. Pinamonti ile geldiler. Maalesef golü ağlarımıza gönderdiler. Çok şık, net bir vuruştu. Bizim adımıza çok kötü oldu. Geriye düştük. Zaten hücum ağırlıklı oynuyoruz. O yüzden bir şekilde geri dönmenin yollarını bulmak zorundayız. Hadi bakalım. Gol bekliyoruz. Aman diyeyim. Bak Pinamonti arkada çok fazla topla buluşmaya başladı. Ama maçı domine eden taraf, gol beklentisi en çok yüksek olan taraf da biziz. Böyle de bir ironi yaşıyoruz. Yani taktiği değiştirsek mi? 4-2-3-1'e geçebiliriz aslında. Onlar da öyle oynuyorlar. Bir savaşçı orta saha kullanıyorlar. Öncelikle değiştireceğimiz isimleri bir belirleyelim. Soleri'yi mecbur alacağız. Vidovic yerine Riley McGree gelebilir. Onun dışında Zanoli yerine Mateo'ya şans verebiliriz. Ve orta sahada Claudio Gomez yerine Segre'ye şans verebiliriz. Peki sistemi değiştirecek miyiz? Değiştirmesek de olur diyerek bu şekilde devam edelim. Kontratağa çıkarken zaten pozisyon yakalamışız diyecektim ama top kaybı çok kötü oldu. Brekalo ile gelecekler. Pinamonti 2-0 maalesef. Maalesef eğer bir offside yoksa veya farklı bir durum, evet golü geçerli saydılar. Beklediğimiz gibi oldu. Yani aslında domine ettiğimiz ama bir türlü istediğimiz verimi alamadığımız bir karşılaşmayı izliyoruz şu anda. Tekrar başarabilirsiniz diyelim. Biraz daha merkezden oynamaya yönelik hareketler yaptık. Kanatlardan belli ki istediğimiz organizasyonları geliştiremiyoruz. Normalde ısı haritalarına da bakıyorum ama bakın gördüğünüz gibi enteresan bir algoritma var oyunda. Aman diyeyim, dikkat edelim. Son dakikalar bari fark açılmasın. Yani öyle büyük bir yenilgiyle karşılaşmayalım. Şu anda tek temennim bu.
Alanları kapatmamız lazım. Oyuncuları birebir tutmamız lazım. Abi adam arkasını dönüp çok şık gol attı ya. Yani bizim savunma bugün gerçekten uyudu desek galiba doğru bir tespit yapmış oluruz. Çok kötü oynadık. Hak ettik. Sassuolo'yu şimdiden tebrik ediyorum. Yani istatistikler aslında ortada. Maçın son yarım saatlik periyodunu belki de toparlayarak getirdiler. Pinamonti'nin çok üst düzey bir performansını izledik. Bizim oyuncular genel olarak kötü bir performans ve kötü bir futbolla maalesef 3 puanı alamadan geri dönmek zorunda bıraktı bizi. 48 puanımız var. Sassuolo'nun 41 puanı var. Hala önümüzde önemli maçlar var. Dönmek için, mücadele etmek için hala bir fırsatımız var. Zaten bu sezon için artık amacımız birinci olmak, ikinci olmak, üçüncü olmak değil. Bunlardan ziyade ilk 6'ya girerek Avrupa'da tekrar şans bulabilmek ve önümüzdeki sezonun altyapısını oluşturabilmek. Çünkü Palermo gibi bir takımla eski efsane olduğumuz günlere dönmeye çalışıyoruz. Bunu sağlamak için de olabildiğince Avrupa arenasında kendimizi göstermek zorundayız. Evet, bu arada gözlemlemeler de devam ediyor. Yani scout ekibimiz sürekli olarak çalışıyorlar. Bunların görevlendirmeleriyle alakalı da bir video çekecektim ama bilmiyorum, şu an hasta hissettiğim için mi, halsiz hissettiğim için midir nedir? Çok hevesli değilim. Tabii o eski heves artık yani oyundaki özellikle zaman içinde çıkmış hataları da gördükten sonra biraz azaldı. Hevesimiz biraz kursağımızda kaldı. İnşallah FM25'te bizi biraz daha canlandıracak oyun içi öğelere rastlayabiliriz. Daha stabil, daha güzel, daha hatasız, daha iyi bir oyun bekliyoruz. Bunu yapabilirlerse ne mutlu hepimize. Tabii oyunun ertelenmesi falan da apayrı bir olay gerçekten. Şöyle bir hızlı seçim üzerinden tekrar değerlendirmeye çalışacağım. Doğukan'ı bu maç oynatabiliyorum ama Harvey Vale'la çıkacağım. Keza yine Troy Parrott'a ileride şans vereceğim. Şöyle sakat oyuncuları veya kondisyon testlerinden geçemeyen oyuncuları oynayabilecek oyunculardan ayırdık. Onun dışında dengeli anlayışla devam edeceğiz. Bunu da bir test etmek istiyorum. Dar alanda değil mi? Evet, rakip savunmanın da üzerine giderek mücadele etmeye çalışacağız. Doğukan bu arada 10 numaralı formayı istiyor ama bizim öyle bir müsaitlik durumumuz yok. O yüzden 11 numarayı verdim. Zaten forvet oyuncusu olarak ona yakışacak bir forma numarası bence. Belki ileride eğer takımımızda tutmayı başarabilirsek. Çünkü çok gelişeceğini düşünüyorum. Antrenmanlarını falan verdim. Aradan sonra göstermiştim onun antrenman ekranını hatırlayacak olursanız. Onun sonuçlarına göre biraz belirleyici olacak. Kimle oynuyoruz abi? Konferans Ligi'nde Standard Liège'le oynuyoruz. Onlar da 4-3-3 gelmişler. Bakalım kim kimi ısıracak. Başarabilirsiniz beyler diyelim. Evet, ilk 30 dakika neredeyse geride kaldı. Maalesef yine elle tutulur bir pozisyona şahit olamadık. Bu maçta da Doğukan'ı atmak istemiyorum ya. Yani çok önemli bir arena. Buradan kesinlikle puan ya da puanlar almak zorundayız. 0-0 da bitebilir. Yani bu avantaj olur bizim için. Evde biraz daha iyi bir performans göstererek turu geçme şansına daha yakın taraf biz oluruz. Ama bakalım, yani hiçbir şey de belli değil daha. Sonuçta bir 45 dakikalık periyot bizi bekliyor.
Hadi bakalım ikinci yarı inşallah gol görebiliriz. Esposito'nun ortası Perret'in vuruşunda kaleciye çarpmadı galiba. Şansımıza da kaleci 7-2 ile oynuyor. Biz zaten kimle oynarsak oynayalım kaleci çalıştırıyoruz abi. Yani Palermo'daki kariyerimiz aynı Galatasaray'a benzedi. Onlar gibi sürekli kaleci çalıştırıp kaleci parlatıyoruz yani. Öyle bir talihsizliğimiz var. Orada ilk 70 dakika bitti. Şimdi forvet almak istiyorum ama Esposito'yu almak istemiyorum. Hala kondisyon testlerinden geçemedi bu futbolcu. O yüzden Doğukan'ı atacağım. Büyük bir risk. Elimizde patlayabilir. Ama bir deneyelim şansımızı. Yani genç bir oyuncu olsa da iyi işler yapabilecek kapasitesi bence var. Esposito'yu şöyle geriye atıp ileriye Vasic olur mu? Olur gibi. Riley McGree yerine de Gaetano'yu atalım. Gaetano'yu özlüyorum abi ben. Gaetano'nun sahadaki duruşu, profesyonelliği, teknik becerisi, gerçekten kendini gösteren bir futbolcu. Onu oynarken izlemek benim için büyük bir keyif. Tabii bir de gol atabilirsek bu maç apayrı bir keyif olacak. Dikkat edelim. Çok güzel kazandık topu. Yukarısı bomboş. Ah be abi, çok kötü bir top kaybı. Aman diyeyim. Onlar çıkacaklar. Tutmamız lazım. Tutamadık bir türlü. Son güncellemede oyunun biraz yapısı değişmiş olabilir. Yani sistemin verimli çalışmamasının sebeplerinden bir tanesi son güncelleme olabilir. Bakmadım, test etmedim. Dediğim gibi böyle paldır küldür girdik yani. Geçen bölümde anlattım ya size. Aman diyeyim, dikkat edelim. Abi çok tehlikeli ortalar. Artık bunları kesmemiz lazım. Pede uzaklaştırdı. Orada bir müdahale mi var? Ne oldu? Abi adam topa vurdu. Nasıl penaltı ya? İnanamıyorum gerçekten. Neyin penaltısı bu? Çözemedim. Vallahi golü de yedik. 90 artı da golü yedik. İnanılmaz bir takım olduk ya. 4-2-3-1 atacağız kendimize. Şöyle Vasic'i ileriye alacağım. Bu şekilde oynayabilir miyiz? Bana oynayabiliriz gibi geliyor. Hemen onaylayalım. Son 4 dakika yani kurtardık kurtardık. Kurtaramadık abi, yandık gerçekten. Hücum ağırlıklıya da geçip başarabilirsiniz diyorum. Son kez adamlar yine saldırıyorlar. Al bir de buradan yak. 90 artı 3. Karşıladık topu. Aman diyeyim, üst üsteki şut. Top bizde kaldı. Hadi bir atraksiyon, bir hareket görelim. Vasic indirdi. Doğukan. <laughs> Küçücük boyu biraz da teni koyu bir teni var. O yüzden çok böyle Doğukan'a benzemedi ama en azından amacımız belliydi. Evet, yine yenilgiyle ayrıldık maalesef. Hiç memnun olmadığımı dile getireceğim. Yani gerçekten çok kötü performanslar ya. Yani bu performansları bizim düzeltmemiz lazım. Bakalım son iki maç iki mağlubiyet. Yani ne oldu mesela? Yani bir anda Mart ayında çok güzel bir performans. Nisan ayında patır kütür dökülmeye başladık. Hoş değil tabii ki de. Yani hoşuma gitmeyen şeyler. Hemen şöyle bir antrenmanda birer gün dinlenme vereceğiz. Cagliari maçına doğru ilerleyeceğiz. Video bir tık Uzun sürecek ilk attığımız videoya nazaran ama en azından daha doyurucu bir video olacaktır diye düşünüyorum. İyi bari Vidovic'i ikna edebildik. Biz o zaman şöyle yapalım. 4-3-3 ısrarımızdan vazgeçelim. Biraz da 4-2-3-1'i deneyelim. O yüzden olabildiğince resmi maçlarda deneme yapacağız ki ona göre tekrardan rötuşlar yapabilelim. Ona göre tekrardan değerlendirme şansı bulalım. Yani bu kariyer en son oynadığımda 5-6 ay geçmiş abi. 5-6 ay önce kariyerde bir tuşa basmışım yani, öyle düşünün. Bir şey hatırlamam çok zor. Neyi neden yaptığımı bile hatırlamıyorum şu an. Mevcut taktikleri deniyorum. Yani hangisi iş yapıyor yapmıyor onu biraz test ediyorum. O da biraz arafta bıraktı. Yani kimisinden iyi bir görüntü alırken kimisinden hiç görüntü alamadık. Hatta iyi görüntü veren taktik de son 2-3 maçtır böyle bir sallantıda yani. Geçen ay da biraz böyle bir sallandı. Hayırlısı olsun diyeceğiz abi, yapacak bir şey yok yani. Oturup uğraşacağız, çalışacağız. Bu maçı da bir görelim bakalım. 4-2-3-1 ile bayağıdır çıkmıyoruz. Tekrar hızlı seçim dedim. Vidovic'i bu sefer ortaya aldı. Tabi burada kullanamayacağımız isimler var. Mesela Gomez'i alalım. Troy Parrott'ı alalım yine. Şöyle sakat olan oyuncuları sona attık. Harvey'i içeri aldım ve bu şekilde çıkmamda bir sakınca var mı? Yok gibi duruyor. Hadi bakalım. Umarım bu karşılaşmada bir galibiyet yüzü görebiliriz ya. Gerçekten ihtiyacımız da var. Herkes zaten bizi favori olarak gösteriyormuş. Oyuncuları bu yönde motive edip bu maçı kesinlikle kazanmaları gerektiğini hatırlatıyoruz. Başarabilirsiniz beyler diyelim. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Evet, güzel organize olduk. İyi de topu kaptık ama Parrott maalesef finalde kötü bir şut ortaya çıkardı. Kendi evimizde oynamanın zaten bir avantajı olacaktır. Dolayısıyla formasyon olarak 4-2-3-1 şu anda çok çekineceğimiz bir formasyon değil. Rakip aslında, yani şansa bak. Biz 4-3-3'ü bıraktık. Adamlar 4-3-3 geldiler. Bir tuttursalar delik deşik edebilirler bizi. Cagliari'de bu sezon özellikle gerçekten farklı farklı sonuçlar alan ama bazı maçlarda da dişini çok sağlam gösteren bir takım. Kaç maçını izledim Cagliari'nin bu sene. Macaroni ile çıkacağız. Harika bir pas McGree'den. Gabriel Vidovic ilk golü attı. 34. dakikada golümüzü izledik. Sarı kart gören İliç'e sakin ol deyip oyuncularımızı tebrik ediyoruz. İlk gol çok önemli. Bayağıdır ilk golü atan taraf biz olmuyorduk çünkü. 45+2'de oynansın. İlk yarıyı önde kapatalım inşallah. Bakalım. Lund. Geriye kadar döndük. İliç, Esposito'dan sağ kanada. Gaetano Zanoli'yi güzel gördü.
Tekrar Gaetano arka direğe orta düşüncesi, top direkten döndü. Ah be abi, karambolü değerlendiremedik orada. Hemen soyunma odası deyip gösterdiğiniz performanstan memnun değilim diyorum futbolcularıma ve ikinci yarıda daha iyi oynamaları için teşvik etmeye çalışıyorum. Hızlı başladı ikinci yarı. McGreen'in koşu yoluna güzel bir pas. Lund önü boş. Esposito müthiş boşluk yakaladı ama değerlendiremedi her zamanki gibi. Yapacak bir şey yok. Yeni ataklarda gol atmaya çalışacağız. 60 dakika geride kaldı. Karşılaşmada son 30 dakikalık periyodun içindeyiz. Harika girdik araya. Müthiş bir pas. Off. Ama offside olabilir. Evet. Yan hakemin bayrağı havada. Dolayısıyla offside yakalandık ve golümüzü iptal edecekler. Ama çok güzeldi. Hani hazırlanışı, o pası görüşü, o vizyonu bize göstermesi çok güzeldi oyuncumuzun. Sağlık olsun. Süpersiniz deyip Makeroni'ye hemen sertliği azalt diyelim. Bir duran topta rakipten geldi. Değerlendiremediler. 90 dakikanın sonuna doğru hızlı ilerliyoruz. Troy Parrott çok kötü oynuyor ya. Bir dökülmeye başladı yani. Onu anlamlandıramıyorum ama değiştirelim. Gaetano iyi değil ki attığı paslar bence güzeldi ama ortalama puanı kötü duruyor. Bekleri alacağız. Yoruldular. Bize daha dinç bekler lazım. Bir tane de orta saha alabiliriz bence. Segre mesela uygun bir isim olabilir. Evet, oyuncu değişikliklerimiz gerçekleşti. Süpersiniz beyler de dedik. Korner kullanıyoruz. McGree, Vidovic vuran isim, ikinci golümüzü atıyoruz. Gayet güzel. Ya bu galibiyet gerçekten önemliydi. İkinci golü de atarak galibiyeti perçinledik bence. Buradan artık dönmek çok zor olacaktır. Tabii bir mucize gerçekleşmezse. Doğukan'ı da attık sahaya. Güzel bir performans bekliyorum. Ya profili şahane çıktı bu arada. Ben çok şikayet ediyorum böyle. YouTube'da bana hiç New Gen gelmiyor. Özel kariyer açıyorum hiç gelmiyor falan filan diye böyle çok ağlıyorum tabiri caizse. Ama bu kariyerde şans mıdır nedir çıktı. Güzel de oldu abi. O yüzden bol bol oynatıp bütün tabuları yıkıp Doğukan'dan olabildiğince yararlanmaya çalışacağız. Peki devam tuşuna basalım. Maçın sonucunu gördük. Hep beraber sizlerle maçı izledik. Vidovic 2 gol atarak bu hafta takımımızı sırtladı diyebiliriz. İlk önce fikstüre bakalım. Sizlerle beraber Nisan ayının ortasına hemen hemen geldik. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Standart Liège ile başlayacağız. Monza, Milan ve Roma maçlarımız olacak. Çok ciddi rakiplerle mücadele edeceğiz. Bence 4-2-3-1 ile gidelim. Artık çok kaybedecek bir şeyimiz yok. 4-3-3'ü neredeyse 1,5 ay boyunca test ettik ve o sistemde 3 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldık. Yani çok istikrarı olan dengeli bir sistem gibi olmamış.
Becerememişiz yapmayı. Dolayısıyla ne yapacağız? 4-2-3-1'i biraz denemeye çalışacağız. Benim ilk maçtaki izlenimlerime göre bir tık umut vaat ediyor gibi ama kalan maçlarda da tabii test etmek zorundayız. Bizim için elzem bunlar. Lig kupa görünümüne baktığımız zaman şimdi Standard Liège ile Konferans Ligi'nde tekrar karşılaşacağız ve gerçekten dezavantajlı bir durumdayız. Çünkü deplasmanda bir gol yedik. İhtiyacımız olan evde 2 gol atıp tur atlamak. Tabii bunu yaparken de gol yememek gerekiyor. Serie A'ya baktığımız zaman 32 haftanın sonunda 51 puana ulaştığımızı görüyoruz. Yani burada bizim özellikle son 7-8 maç hesaba katıldığında artık fire vermeden, ki büyük rakiplerle oynayacağız, nasıl olacak onu da bilmiyorum ama maçları kazanmamız lazım ki ilk 6 içerisine girip önümüzdeki sezon Avrupa'da kendimize bir yer bulabilelim. Yarı final ikinci ayakta da İtalya Kupası'nda Milan'a karşı bayağı bir mücadele etmemiz gerekecek. Ya ilk maç 3-0 yenilmişiz abi. Buradan dönmek çok zor. Ama umudumuzu koruyacağız abi. Umut insanın, insanın demeyelim. Hadi fakirin ekmeğidir diyelim. Bu da bizim ekmeğimiz olacak yani. 3-0 imkansız diye bir şey yok. Elimizden geleni yapacağız. Ben de geri çekilme yok zaten. Biliyorsunuz benim bu oyunla alakalı bazı fikirlerim gerçekten sabit. O da nedir mesela en bariz olanı, en çok anlattığım şey. Bu oyunda gegenpress yapıp da ön alanda baskı yapmadığınız zaman FM24 sizi çok ciddi bir şekilde cezalandırıyor. O yüzden bu sistemle devam edeceğiz. Yani Milan bize 6 atsa da devam edeceğiz. Biz Milan'a 4 atsak da devam edeceğiz. Bizim için hiçbir şey fark etmeyecek. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ha, şöyle bir parantez açabilirim sadece. Son güncellemeye göre oyunda nasıl bir değişiklik olduğunu inanın hiç bilmiyorum. Güncelleme notlarını yayınladılar mı, yayınlamadılar mı? Ona bile bakmadım. Güncellemede neler değişti hiçbir şey bilmiyorum yani özetle. O yüzden böyle biraz ne derler ona, kör dövüşü gibi yani. Taktiği koyacağız. Oluyor mu olmuyor mu? Oyunculara uygun mu değil mi? Onları test ede ede dene yanıl yöntemiyle optimum sistemi oturtacağımıza inanıyorum. Zaten amacımız önümüzdeki sezon, bir sonraki sezon 2026'ya gelmişiz. Bir sonraki sezonda şampiyon olmayı düşünüyoruz. Tabii kuru kuru düşünmek de hiçbir işe yaramaz. Yani buradaki özellikle kadro derinliğine baktığımız zaman Serie A'ya göre bizim takımımızın derinliğini gözlemliyoruz şu anda. Buradaki kaliteyi arttırmamız lazım. Yani bu kadroyla şampiyon olunabilir mi? Evet, olunabilir. Fakat çok fazla şanslı olmamız lazım. Bizim teknik kabiliyeti yüksek, fiziksel gücü üst seviyede, kadro derinliğini aynı kalitede kurabildiğimiz bir kadro kompozisyonu olsa elimizde çok manyak işler yapardık. Ama işte o işi herkes yapar. Marifet burada bu kadroyla yapabilmek. Yani 2 yıldız, 3 yıldız, 2,5 yıldız bu oyuncuların bu mevkide oynayabildikleri şey bu. Ne derler ona? Optimum seviye bu. Yani bunlar 2 yıldız seviyesinde oynayabiliyormuş. Bak Dario Saric mesela. Segre'ye bakıyorsun 2,5 yıldız. İşte Makeroni'ye bakıyoruz savunmada mesela. Bildiğim kadarıyla yaşlı da bir futbolcumuz. Yani 30 yaşındaymış.
Yani bu seviyede oynayabiliyor. Bak mesela Seymen'i aldık değil mi? Hatırladım şimdi. Seymen'i aldık. Çok çok iyi bir paraya aldık ve kiraladık galiba. Yo, sattık mı? Ben anlamadım ya. Bir dakika. Abi satmışız biz Seymen'i. Aa, nasıl yapmışız lan bu hata? Burada gösteriyor bizde. Bayern'le sözleşmesi var. Ha, ilgilenmişiz ama bir dakika anlamadım ya. Burada bir problem var ya. Ben Stuttgart'tan kiralamışım. Stuttgart'a geri dönmüş ve Bayer Leverkusen 53 milyon euroya almış mı şu an? Öyle gözüküyor bu arada. Evet, almış şu anda Bayer Leverkusen'in oyuncusu 64 milyona serbest kalır maddesi var 2027'de. Yani ben bunu almak istersem zaten bana gelmiyor da neden burada gösterdiğini çok çözemedim. Önümüzdeki sezonda da gözüküyor. İlk sezon sonrasında da gözüküyor. Bu bir tema hatası da olabilir. Başka bir hata da olabilir. Güncellemeden sonra kariyer de bozulmuş olabilir. Çözemedim. Ama size anlatmak istediğim temel şey bu kadro kalitesiyle evet belki çok daha iyisini benden daha iyi yapan FM oyuncuları mutlaka vardır ama ben bu kadar yapabildim. Belki de çok böyle başıboş oynamışımdır. Çok dikkat etmeden oynamışımdır. Özetle önümüzdeki sezon daha iyisini yapmaya çalışacağız. Çok da goy goy yaptım. Kusuruma bakmayın lütfen. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olarak destek olmayı ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.